Evet. Saygıdeğer basın mensupları, saygıdeğer Türk milleti, saygıdeğer arkadaşlarım, dava arkadaşlarım. Bugün burada milliyetçi, ülkücü kimliğimizle, vatansever kimliğimizle, aynı zamanda insan hak ve özgürlüklerine inanan, bireyin özgürlüğüne inanan, hukukun üstünlüğüne inanan, adaletli bir toplumun oluşmasına inanan bir hareketin mensupları olarak huzurlarınızdayız. Bilindiği üzere kime yapılırsa yapılsın, zulme uğrayanın ve zalimin kimliğine bakmaksızın bu toplum ve bu toplumu oluşturan kesimlerin aynı duyarlılığı gösterdiği takdirde daha yaşanılır bir Türkiye'ye kavuşacağımızın bilinmesi lazım. Kim haksızlığa uğrarsa uğrasın, kim haksızlığın sahibi olursa olsun, haksızlık karşısında milletimiz ve milletin içerisinde bulunan farklı kesimler, farklı partiler, düşünceler, fikirler, tepki geliştirmedikleri müddetçe Türkiye'nin geleceğiyle ilgili mutlu olmamız beklenmemelidir. Bilindiği gibi on beş yıl önce Muhsin Yazıcıoğlu katledildiğinde üzülerek ifade edeyim ki toplumun birçok kesimi duyarsız davrandı. on beş yıl sonra geldiğimiz bugün itibarıyla ne davası açıldı ne esas cinayetle ilgili, suikastla ilgili bir gelişme kaydedildi. Göstermelik Kahramanmaraş Adliyesi'nde görülen davaların hiçbirisinin esasla ilişkisi yoktur. Hepsi göz boyamadır ve hırsızlık davasıyla işin üstü örtülmek istenmektedir. Aynı şekilde Ankara'nın orta yerinde bir, bir yıl önce, bir buçuk yıl önce katledilen Sinan Ateş cinayeti ne yazık ki etraflıca, detaylıca araştırılmamış, üstünkörü dosya kapatılmak istenmektedir. Hala orta yerde bir iddianame, orta yerde tutarlı, somut bir gelişme söz konusu değildir. Aile feryat etmektedir. Eşi feryat etmektedir. Adalet talebinde bulunmaktadır. Ne yazık ki, üzülerek ifade edeyim, şu ana kadar esas faillere ulaşmak için ilgililer de yetkililer de hukukta üstüne düşeni yapmamıştır. Ve yapmamak için de bir ataletin, körlüğün, sağırlığın içindedir. Halbuki hepimiz bilmeliyiz ki bu ülkenin kanserli hücresi faili meçhullerdir. Kanserli hücresi Duyarsızlıktır. Nasıl olsa benim gibi düşünmeyene yapılmıştır. Bizim partiye yapılmamıştır. Bizim adamımıza yapılmamıştır. Bizim gibi düşünene, bizim gibi inananlara yapılmamıştır. Boş ver onları demeye aymazlığı bu ülkenin, bu toplumun kanserli hücresidir. Bu sebeple değerli kardeşlerim, Anayasa Mahkemesi kararlarının hiçe sayılmasını protesto etmek için, milleti daha duyarlı hale gelmesi için, kime yapılırsa yapılsın, hak ihlalinin aslında bize yapıldığının bilinciyle hareket etmemiz gerektiğini, birisine bu ülkede yaşayan, bizim gibi düşünmeyen, bizim gibi yaşamayan, bizimle aynı düzlemde olmayan insanların da hak ve hukukunun olduğunu mutlak anlamda bilmemiz, buna göre hareket etmemiz icap eder. Biliyorsunuz iki bin on iki yılında mevcut iktidar Anayasa Mahkemesi'ne bir görev daha yükledi. Nedir o görev? Bireysel başvuru haklarını tanıdı. Ana, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne insanlar gitmeden önce, hak arayışında bulunmadan önce iç hukuk yollarının tüketilmesi için Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru haklarını kabul eder, bu anlamda karar verebilirsiniz dedi. Dedi de sonra ne yaptı? Kendisini Anayasa Mahkemesi'nin üstünde gördü. Bazı kararları beğendi, bazı kararları beğenmedi Sayın Cumhurbaşkanı. Beğenmediği kararları da açıkça ilan etti ve garip bir şey daha söyleyeyim. Yük-, Yüksek Seçim Kurulu'nda milletvekilliği kabul edilmiş. Sen milletvekili olabilirsin denmiş. Bir parti mensubuna daha sonra daha kesinleşmemiş bir cezasından ötürü Yargıtay ilgili dairesini bir şekilde öne çıkararak ve onun kararını baz alarak, onun kararını esas alarak Anayasa Mahkemesi'nin kararını ve Anayasa Mahkemesi'nin o işlevsel halini bypass yapmış durumdalar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir milletvekilinin haksız yere milletvekilinin düşürülmesi aslında hukukun düşürülmesidir, adaletin kaybolmasıdır ve hepimize lazım olacak, hepimize yarın bir gün mutlak anlamda lazım olacak adalet anlayışının, adil yaklaşımın yok edilmesidir. Birileri diyebilir ki sizin ideolojiniz, sizin duruşunuz, vatanseverliğiniz, İşte milliyetçiliğiniz, ülkücülüğünüz, insan hak ve özgürlüklere olan yakınlığınız veya bağışıklığınız nasıl olur da bir başkasının hak ve hukukunu savunmayı gerektirir. Değerli arkadaşlar, bizler Milli Yol Partililer bir kişiyi, bir kesimi, bir partiyi değil, biz hukuku tutmak, adaleti ayakta tutmak, hukuku üstün kılmak istiyoruz. Kime yapılırsa yapılsın bu ülkede, bana yapılmadı diye yanlışa, zulme, adaletsizliğe boyun eğmememiz gerektiğini haykırmak istiyoruz. Onun için buradayız. Bu çok kıymetli bir davranış, çok kıymetli bir tepkidir. Bütün toplum kesimlerinin, partilerin, fikir kulüplerinin, sivil toplum kuruluşlarının bizim bu tavrımızdan mutlak anlamda işaret almalarını ve mutlak anlamda buradan ders çıkarmaları gerektiğine inanıyoruz. Bu inançla buradayız. Değerli kardeşlerim, eğer bizler toplumun geleceği açısından daha yaşanılır, daha demokratik, demokratik, daha özgürlükçü, bireylerin hak ve hukukunu rahatlıkla arayabildikleri, başvurabildikleri zeminlerin oluşmasını istiyorsak, şu an sarı öküz durumuna düşmemeliyiz. Nasıl olsa bana sıra gelmez. Nasıl olsa ben onlardan değilim, onlar benden değildir anlayışını terk etmemiz lazım gelir. İnanmalısınız ve bilmelisiniz ki sıra bir gün mutlak anlamda duyarsız davranırsanız, kör bakarsanız, sağır olursanız size de sırası gelecektir. Bu sebeple hükümeti ve etkilileri burada uyarıyorum. Türkiye'de yapmakta olduğunuz ve attığınız bu adımlar gerçekten hukuku, adalet anlayışını paramparça etmektedir. Yarın bir gün biri çıkar kendi aleyhine Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararı, ya ben tanımıyorum bu kararı, bu karar da neyin nesiymiş derse gerçekten Türkiye kaybeder, geleceğimiz kaybeder ve demokrasimiz kaybeder, hukukumuz kaybeder, hukuk. Hukuk kaybeder. Nasıl olur da ilgili Yargıtay Dairesi'nin kararını esas kabul edeceksiniz? Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararı yok sayacaksınız. Bu tam anlamıyla anayasayı tanımamaktır. Anayasaya göre üst mahkemesi olmayan tek şey Anayasa Mahkemesi'dir. Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararların tartışılması da temyizi de mümkün değildir. Bunu nasıl oluyor da görmüyorsunuz? Yargıtay'ın verdiği karar, Yargıtay'ın ilgili verdiği kararın bile üst temyizi var. Üst mahkemesi var. Neredir? Genel kuruludur. Daha, daha ötesi nedir? Kararın düzeltme halidir. E, hal böyleyken tutar Yargıtay'ın ilgili dairesinin kararını gerekçe sayarak milletin iradesini yok sayarsanız, hukuku yok sayarsanız, adaletsiz davranmaya devam ederseniz, bu benim işime gelmedi ya. Bu nasıl karar? Böyle karar veremezsiniz deme cüretini gösterirseniz inanmalısınız ve bilmelisiniz ki yarın size adalet diye bağırdığınızda kimse yanınızda yer almayacak ve adaletli bir toplumda yaşayamayacaksınız. Çocuklarımızın, gençlerimizin, torunlarımızın ve istikbalimizin adaletli, hukukun üstün olduğu, güçlerin hukukunun değil, iktidarların hukukunun değil, hukukun herkesi kapsadığı bir dünyada yaşamak istiyorsak mutlak anlamda zalimin de mazlumun da kimliğine bakmaksızın hukuka, adalete ve anayasaya, madem anayasa yürürlükte işimize gelmese de eleştiri hakkımızı kullansak da darbe anayasası desek de ne yazık ki üzülerek ifade edeyim, hepimizin uyması gereken kurallar bütünüdür. Bu sebeple hükümetin bu konuda çifte standardını, aymazlığını, hele bazı kesimlerin sloganvari kendine değildir diye insanlara hücum etmesini burada kınıyorum ve dönüyorum, diyorum ki Türk milletine, Türk milletinin içerisinde bulunan farklı düşünceye, farklı hayat tarzlarına, inançlara sahip kesimlere, eğer siz Muhsin Yazıcıoğlu davasında nasıl olsa aynı görüşte değilim diye duyarsız davranırsanız, Sinan Ateş cinayetine karşı vurdum duymaz davranırsanız, bugün milletvekili düşürülmüş olan ve kendisini haksız yerde, haksız şekilde bir takibata uğramış insanlar karşısında sessiz kalırsanız inanmalısınız ve bilmelisiniz ki hukuksuzluk, zulüm sizi de bulur, sizi de yok eder, sizi de suskunlaştırır ve sizi köle yapar. Bu toplumun hukukla, adaletle yönetilmesini istiyorsak birçok konuda kimliklere bakmaksızın hukuka bakmamız lazım. Adaletli bir dünya, adaletli bir Türkiye talebinde bulunmamız lazım. Bu konuda gerekirse Temel kavramlarda, temel taleplerde kol kola girmeyi, aynı safta durmayı bilmeliyiz. Elbette ki kimliğimizden vazgeçmek zorunda değiliz. Ama başkasının da hukukunu kendi hukukumuz bilmediğimiz müddetçe, kendi hukukumuzu, kendi adaletimizi başkası için de düşünmediğimiz müddetçe bu ülke kaybeder. Hepimiz birlikte kaybederiz. Kaybetmemek için de mutlak anlamda anayasanın verdiği hak ihlaline herkesin uyması lazım. İşinize göre karar çıkarıp kararı oraya getirip insanların geleceğiyle ilgili karar veremezsiniz. Vekillik düşüremezsiniz. Vekillik ihdas edemezsiniz. Kendinize göre kararlar oluşturamazsınız. Bunun adı demokrasi olmaz. Bunun adı hukuk olmaz. Bunun adı keyfilik olur. Keyfilik. Şu anda Türkiye, üzülerek ifade ediyorum. Üzülerek ifade ediyorum. Keyfilikle yönetiliyor. Keyfilikle yönetiliyor. Yarın bir gün yirmi Şubat'ta Kahramanmaraş'ta Muhsin Yazıcıoğlu Mahkemesi'ndeyiz. Muhtemelen dosya kapatılacak. İşte bütün kesimleri, bütün kesimleri bugün bizim verdiğimiz tepkiyi bütün kesimlerin orada vermesini umut ediyor ve bekliyoruz. Bekliyorum. Niye bekliyorum? Türkiye hepimizin rahatlıkla mutlu yaşayacağı bir ülke olsun, bir vatan olsun, bir adaletli alan olsun. Eğer böyle yaparsak hep birlikte kazanırız. Böyle yapmazsak ne olur? Hep birlikte batarız. Hep birlikte batarız. Ben Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını, Anayasa Mahkemesi'nin kendisini bir şekilde rencide eden, yok sayan, onun kararlarını keyfi bir şekilde reddeden anlayışları burada kınıyor. Hukuk ve adalete herkesin, anayasanın hükümlerine, hukukun hükümlerine herkesin riayet etmesini, herkesin uymasını bekliyorum. Başta Cumhurbaşkanı'nın bu yasalara, bu anayasaya uymasını bekliyoruz. Hepinize saygılar sunarım.
Muhtemelen de düşürülecek ifadelerini kullandınız. Böyle bir tablo çıkarsa e, nasıl bir yol izleyeceksiniz? Tepkiniz ne olacak? Onu
Şu anda görünen, ben bütün mahkemelere katıldım. on beş yıldır süren bir tuhaflık var. Yani laf olsun, beri gelsin, millet kamuoyunda dava görülüyor, görülüyormuş gibi bir o, o, hava oluşturuyor, algı oluşturuluyor. Halbuki orada görülen herhangi bir Muhsin Yazıcıoğlu davası yok.
Helikopterden parça alınmış, parçalar hırsızlıkla iddianame hazırlanmış. Parçadan hırsızlıkla alıp da onu çalacak, çalanlar parayla mı satıyor? Yok. Para değeri var mı? Yok. E, delil karartmaktan açmıyor. Koskoca savcılık hırsızlıktan açıyor. Niye? Davayı kapatmak için. İşte o davanın kapatılacağını biliyoruz. Onun bir çabası içindeler. Arkadaşları, onu sevenler, Milli Yol Partiler, Nizam Alem Ocakları, Alperenler asla ve asla buna izin vermeyeceğiz ve orada da tepkimizi göstereceğiz. Bütün kamuoyunda duyması için. Aynı şekilde vekilliği düşüren arkadaşlar nasıl sahip çıktıysak, hukuksuzluk karşısında Anayasa Mahkemesi karar vermiş, siz kararı uygulamıyorsunuz. Ben başka bir karara bağlı kalacağım, ben bunu kabul etmiyorum diyen bir anlayışın Türkiye'de ne hukuku ne adaleti sağlama şansı yok. Keyfilik diz boyu.
M H P kanadından peki bir katılım olacak mı mahkemeye ya da bu süreçte hiç e, katılım oldu mu?
Bugüne kadar ne şu anda beraber kendisiyle birlikte kurduğumuz Büyük Birlik'ten, ne M H P'den, ne başka partilerden sadece meydanlarda rahmetli Genel Başkanımız isimlerini kullanıyorlar. Onu kendi arkadaşlarıymış, yol arkadaşları hikayelerini anlatıyor, anılarını anlatıyorlar ama onun davasına ve onun mahkemesine bir gün olsun gelmediler. İşte ben demin ifade ettim, birçok mecrada da ifade ettim. Dedim ki eğer samimiyseniz, eğer gerçekten hukuka ve adalete dönük bir talebiniz varsa, bir duyarlılığınız varsa sizi mahkemeye Kahramanmaraş'a bekliyoruz dedim. Buradan da bunu tekrar etmiş oluyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet.